Sana sormayacaklar kimin şeyh kimin olmadığını. Sen onun kararını vermeyeceksin.
Bu söz yalandır. Dört tane delil. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, nakıs şeyhe tabi olan helak olacak. Ahmet Yesevi Hazretleri buyuruyor ki, ahir zamanda sahte şeyhler türeyecek, onlara tabi olan helak olacak. O sahte şeyhlerin fitnesi Deccal fitnesinden beterdir diyor. Deccal fitnesinden beterdir. Üçüncüsü, Ruhul Beyan'da diyor, maneviyat ehli olmadığı halde kendini maneviyat ehli gösteren, mesela sahte şeyh, onlar ahirette zinakar olarak dirilecek, onlara tabi olan veledi zina olarak dirilecek. Dördüncüsü, Kemal Kacar Bey abi ki hakkında Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri Kuddise Sirruhu devrinin en büyük evliyaullah'ındandır buyurdu. Sahte şeyhler mürşitlik iznini nefs emmaresinden almış.
Sana sormayacaklar kimin şeyh kimin olmadığını. Sen onun kararını vermeyeceksin.
Bu söz yalandır. Dört tane delil. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, nakıs şeyhe tabi olan helak olacak. Ahmet Yesevi Hazretleri buyuruyor ki, ahir zamanda sahte şeyhler türeyecek, onlara tabi olan helak olacak. O sahte şeyhlerin fitnesi Deccal fitnesinden beterdir diyor. Deccal fitnesinden beterdir. Üçüncüsü, Ruhul Beyan'da diyor, maneviyat ehli olmadığı halde kendini maneviyat ehli gösteren, mesela sahte şeyh, onlar ahirette zinakar olarak dirilecek, onlara tabi olan veledi zina olarak dirilecek. Dördüncüsü, Kemal Kacar Bey abi ki hakkında Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri Kuddise Sirruhu devrinin en büyük evliyaullah'ındandır buyurdu. Sahte şeyhler mürşitlik iznini nefs emmaresinden almış.
Sana sormayacaklar kimin şeyh kimin olmadığını. Sen onun kararını vermeyeceksin.
Bu söz yalandır. Dört tane delil. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, nakıs şeyhe tabi olan helak olacak. Ahmet Yesevi Hazretleri buyuruyor ki, ahir zamanda Şeyhler türeyecek, onlara tabi olan helak olacak. O sahte şeyhlerin fitnesi Deccal fitnesinden beterdir diyor. Deccal fitnesinden beterdir. Üçüncüsü, Ruhul Beyan'da diyor maneviyat ehli olmadığı halde kendini maneviyat ehli gösteren, mesela sahte şeyh, onlar ahirette zinakar olarak dirilecek, onlara tabi olan veledi zina olarak dirilecek. Dördüncüsü, Kemal Kacar Bey abi ki hakkında Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri Kuddise Sirruhu devrinin en büyük evliyaullah'ındandır buyurdu. Sahte şeyhler mürşitlik iznini nefs emmaresinden almış.